Merhaba arkadaşlar. Şunun Edis Dünyası iki bin yirmi altı kanalıma hoş geldiniz. Hadi bakalım. Şimdi Şönil Adamlar adlı dizimize başlayalım. Bay Renkli bir gün yürüyordu. Ve bir anda Bay Renkli durur. Çünkü çünkü karşısına Mini çıkar. Ve Mini gelip Bay Renkli'ye şöyle der. Hey hey hey. Bay Renkli, Bay Renkli. Evet, şu an dünyayı Bay Renkli'nin gözünden göreceğiz. Hey Bay Renkli. Bay Renkli şöyle der. Efendim şu Mini. Şu, ve Mini de şöyle der. Bay Renkli, dünyamızı canavarlar ele geçirecekmiş. Ne yapmamız gerek? Çok korkuyorum gerçekten. Çok korkuyorum gerçekten. Dinozorları mı alsak acaba Bay Renkli? Lütfen. Lütfen. Çok korkuyorum. Bize sen yardım edebilirsin. Çünkü buraların en bilgisi sensin. Yaşlı olmasan da çok bilgesin. Ve Bay Renkli şöyle der. Tamamdır. Yes der Mine. Fakat Bay Renkli şöyle der. Ama maalesef şunu anlatmam gerek. Biz şönül adamların yaşadığı bu maceraları anlatmam gerek. Çünkü burada sen de savaşacaksın der. Mine de nasıl olacak bu der. Bay Renkli ise şöyle der. Ben sana öğretirim der. Ama ilk önce bu şönül adamların tüm dünya hikayesini anlatmam gerek der, der Mini'ye Bay Renkli. Ve Mini de der ki tamam tamam Bay Renkli anlatın anlatın der. Ve Bay Renkli ise kenara geç otur der Mini'ye. Ve Mini de oturur ve Bay Renkli anlatır. Dıt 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 dıt. Evet arkadaşlar. Ve Bay Renkli şöyle der. Evet, bir zamanlar canavarlar. Evet bakın bu canavar. Ve şunun insanlar, bu da şunun insan. İnsanlar beraberce güzelce yaşarlar. Fakat bir gün fakat bir gün şunun adamlardan birinin, bizim şunun insanlardan birinin aklına önceden kötü bir fikir gelmiştir. Canavarları kendi ülkelerinden götürmek. Neden mi? Çünkü canavarlarla insanlar aynı ülkede yaşıyorlardı. Ve çünkü bazı şöyle insanlar canavarlar gitmeli, biz onları istemiyoruz der. Fakat bazı şöyle insanlar ise bence onlar kalsın ya, bizi hem koruyorlar hem de bize zararları yok. Beraberce mutlu mesut yaşıyorlar. Fakat bu ikizleri arasında bir kavga oluşmaya başlar. Dıt, dıt, dıt. Ve bunlar ise cönül yaratıkların kulağına gider ve çok sinirli. Çünkü bazı şönül insanlar, şöyle insanlar küçük canavar yavrularına gidin buradan diyerek kötüce cevaplar verir ve onları zorbalarlar. Fakat bundan sonra da aynı şeyi şönül, şönül yaratıklar da yapmaya başlar ve böyle kavgalar oluşur. Git buradan. Hayır gitmeyeceğim, seni söyleyeceğim der. Ve kavgalar böyle devam eder. Ve kavgalar böyle devam eder. Ve size şunu söyleyeyim. Aslında dinozorlar bu zaman, bu kavgaların devam ettiği zamanlarda dünyada Böyle kavgalar oluşmuş ve ve sonrasında ise birkaç hata oluşmuş dünyada. Yani simülasyon bozulmuş. Sonra da yani senaryo gereği yani bu oyuncunun sen, simülasyon bozulmuş ve bir anda bir yerden böyle garip bir portal açılmış ve böyle dinozorlar gelmiş. Mesela bu bir T-Rex. Ama farklı dinozorlar da gelmiş. Sonrasında ise şöyle yaratıklar bunlardan korkmuş ve zarar verecekleri için verdik dinozorların şöyle yaratıklara zarar verdiklerini düşünerek şöyle yaratıklar dinozorlar arasında bağ kurmamış. Fakat şöyle insanlar dinozorların arasında bağ kurmuş ve dinozorları eğitti. Mesela bazı şöyle insanlar dinozorlara balık gibi, et gibi şeyler vererek onları evcilleştiriyormuş. Hey, sen bir T-Rex olmalısın. Al bir balık falan ye der. T-Rex böylece insanları böyle böyle insanlar dinozorları eğitti. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Çok fazla zamanım olmadığı için biraz hızlı çiziyorum. Yoksa aslında güzel çizerim ben resimlerimi de. Şimdi biraz kötü çiziyor olabilirim. Kusuruma bakmayın. Hadi abonelerimizi yükseltelim. Hadi hikayeye devam edelim. Şimdi bir de arkadaşlar başlamadan önce şunu diyeyim. Şimdi çok zamanım olmadığı için hızlıca dinozor çizeceğim. Kötü olursa lütfen kusuruma bakmayın. Lütfen arkadaşlar. Hızlı çizdiğim için biraz kötü çizeceğim. Yavaştan çizince güzel çiziyorum. Hadi devam edelim. Arkadaşlar hızlı çizdiğim için biraz kötü oldu ama hadi devam edelim. Sonrasında ise şunu insanların aklına şöyle bir fikir geliyor. Bazı kötülerin aklına. Bu da benim hızlı çizdiğim kötü T-Rex. Ve bir tane kişi zorba şunun adam der ki hey T-Rex, hadi git şu karşıdaki şönel yaratığa saldır der. T-Rex ise ona uyar ve şönel yaratığa saldır, saldır, saldırmaya başlar. İşte şu karşıdaki şönel adama. Ha, şunun adam ise aa ulan böyle de savaş çıkar. Mesela bu dinozorlar dünyaya gelmeseydi belki de insanları ve can, dinozor canavarların arasında kavga olacaktı. Ve canavarlar daha güçlü olduğu için insanlar kaybedecekti. Fakat dinozorlar geldi ve insanlara güç kazandırdı. Yani artık eşitlendiler. Bakalım bu kavgayı kim kazanacak? Ve şu an hala dünyayı Bay Renkli'nin gözünden görüyoruz bitirir. Şimdi anladın mı Minder? Minder ise evet evet anladım der. Peki ya bu hikayede küçükler de savaşıyor? Bay Renkli ise şöyle der. Oo evet onu anlatmayı unutmuşum. İşte sonrasında ise o yıldan bu yıla kadar insan, insanlar ile canavarların arasında savaş çıkar. Ve insanlara dinozorlar da yardım eder. Fakat bazı canavarlar da dinozorları görür ve evcilleştirmeyi dener. Bakalım nasıl olacak. Burada küçük büyük herkes savaşıyor. Vay canına gerçekten mi der Mini ise. Ve şöyle bir şey der. Bay Renkli size söylemeyi unuttum. Savaş yarın, yarın yapılacakmış. Çok dikkatli olmalıyız der.
Bay Renkli ise şöyle der Mini'ye. Hmm, Mini, peki ya bunu herkese mi söyledin? Evet evet Bay Renkli, herkese söyledim der Mini. Bay Renkli ise tamam, yarına kadar hazırlığımızı yapalım der. Mini ise tamam Bay Renkli diyerek görüşürüz diyerek gider. Görüşürüz Bay Renkli. Görüşürüz Mini. İse gider. Bölüm iki yakında gelecek. Ve bölüm ikide ise biraz daha fazla karakter tanımaya başlayacağız. Bakalım canavarlar kim? İnsanlar kim? Dıt dırı dıt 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 dırı dıt. Görüşürüz. Kanalıma abone olup videoma like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hepinizin yorumunu okuyacağım, like atacağım ve kalp atacağım. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Yaşasın ırkımız. Au! Hadi görüşürüz.